Herkese merhaba, ben Gürkan Uğurlu. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber kariyerin öneminden bahsedeceğiz. Daha önceki konumuzda kariyerin tanımından bahsetmiştik. Kariyer neydi ve ne değildi? Önce bir onu hatırlayalım. Kariyer, iş hayatımız boyunca yaptığımız tüm işlerin hiyerarşik bir sıraya konulmasıydı. Kariyer aşağı, yukarı veya yatay yönde olabilmekteydi. Bunlardan bahsetmiştik. Şimdi sizlerle beraber kariyerin öneminden bahsedeceğiz. Öncelikle bir insanın kariyeri birçok nedenden dolayı önem kazanmaktadır. Kariyer, bireyin kimliğini, toplumsal durumunu ve statüsünü oluşturmaya yardım eder. Ayrıca psikolojik olarak iş doyumunun oluşmasında, kişiliğin gelişmesinde etkili olduğu anlaşılmaktadır. İnsan, çalışma yaşamına atıldığı ilk günden itibaren bazı gereksinimleri karşılamak, bazı beklenti ve arzularını doyurmak, geleceğe yönelik planlarını yaparak hiyerarşik yapıda yükselmek, işinde ilerlemek ve başarılı olmak ister. Bütün bunlar insanın doğasından kaynaklanan psikolojik durumdan, tutum, duygu ve düşüncelerinden soyutlanamayacağı için kariyerin bireyin davranışsal yönünü öne çıkardığı görülmektedir. Bir diğer ifadeyle kariyerin psikolojik ve sosyal boyutu ön plandadır. Psikolojik bakımdan sağlıklı olarak düşündüğümüz, fizyolojik gereksinimleri doyurulmuş birey, potansiyel olarak gelişip serpildikçe kendini gerçekleştirme güdüsü doğrultusunda meslek yaşamında belli bir yere gelmek, yükselmek ve sorumluluk üstlenmek isteyecektir. Ayrıca her insanın farklı kişilik yapısı, onun tutum, ilgi, eğilim, yetenek ve isteklerinde de farklılıklar ortaya çıkar. Kariyer hem bireyin hem örgütün, kişinin iş yaşamındaki önemini vurgular. Bütün bunlardan anlaşılacağı gibi bireyin gereksinimlerini karşılama isteği kariyerin kapsamını belirler. Her ne kadar bu kariyer kişiden kişiye değişse de genelde belli gereksinimlerin giderilmesini içermektedir. Bu videomuzda kariyerin öneminden bahsetmeye çalıştık. Bir başka videoda tekrardan kariyerle ilgili güzel bir konuda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.